Всем привет, herkese selam. Fiil çekimine devam ediyoruz. Я учу. Ben öğreniyorum. Ты учишь. Sen öğreniyorsun. Он учит. O öğreniyor. Eril. Она учит. O öğreniyor. Dişil. Мы учим. Biz öğreniyoruz. Вы учите. Siz öğreniyorsunuz. Они учат. Onlar öğreniyorlar. Примеры. Я учу русский язык. Ben Rusça öğreniyorum. Ты учишь новые слова. Sen yeni kelimeler öğreniyorsun. Kendimizi hızlıca kontrol edelim. Biz öğreniyoruz. Мы учим. Ben öğreniyorum. Я учу. Siz öğreniyorsunuz. Вы учите. Sen öğreniyorsun. Ты учишь. Onlar öğreniyorlar. Они учат. O öğreniyor dişil. Она учит. O öğreniyor eril. Он учит.